Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem, iş yerinizin bereketini açmak için, insanlarınızın iş yerine daha fazla gelmesini sağlamak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemle ilgili bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her türlü bu konuda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftler için olan bir işlemdir. Eğer erkek erkeklik görevini tam yerine getiremiyorsa onun daha aktif hale gelmesi için yapılan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.